Şampuan yerine sadece saç kremi kullansam saçımı yıkamak için yeterli mi diye sormuşsunuz. Elbette ikisi bambaşka içerikler. Yani saç kremini saçımın uçlarına daha rahat açılması, yıpranmaması, korunması ve daha kolay şekil alması hedefli kullanıyorum. Yani saçın temizleyici ürünü saç kremi maalesef hiçbir zaman değil. El kremi gibi düşünün. Elinizi nemlendirmek ve yıpranmasını önlemek amaçlı kullandığınız bir içeriktir. Ama şampuan içeriğindeki etken maddelerle derinizdeki fazla yağı, kiri, teri, atık maddeyi çözmek amaçlı etken maddelere sahip bir içeriktir. Saçınızı her gün yıkıyorsunuz. Evet, her gün şampuan kullanmak istemeyebilirsiniz. Sadece uçlarını kremlemeniz, yıpranmasın diye korumak amaçlı saç kremi kullanmanız anlamlı olabilir. Ama saçım da terliyorsa, günlük ister, yemek kokusu siniyorsa bu anlamda saçımı şampuanlamakta hiçbir sakınca yok. Eğer iyi bir marka kullanıyorsanız, kurutmayan bir ürün kullanıyorsanız biz tercihen temizlik amaçlı her zaman şampuan kullanmanızı öneriyoruz.